Merhaba arkadaşlar. Vallahi <laughs> daha yani hemen iki saniyelik aralıklarla video çekiyorum. Ve çok acı bir durumdayız. Kaçta bitecek? Allah'ım. Bu bari kısa olsun. Kurtulalım şundan. Hemen şu baltaları falan yapıp bitirmeyi planlıyorum. Sonra da videoyu kapatmadan hemen Şahinland'in açılımını yapıp kapatalım. Tam bunları yaptık. Daha işimiz kalmadı bunda. Şahin Group World. Soyadımı verdiğim inşaat. E, buranın hmm, açılımı çok iyi anlatmamıştık. Hızlıca geçmiştik. Oha. Neredeyiz lan? Ha doğru ya. Biz önceki bölüm burada bitirmiştik. Şahinland. Şurası işte kitapçı. Tatile gelip de kitap okumayı sevenler için güzel bir yer. Hmm. Şuradan gittiğimizde içinden başladık anlaşmaya da hepsini detaylı detaylı anlatacağım. Bir buzdolabımız var. Çiu. Hepsinden bir steak. İki tane furnace. Chest'imiz boş. Aa boş değilmiş lan. Ben bunu ne ara doldurdum? Doldurmuşum. Hmm, arkada bir yer var. Personel harici giremez <laughs> olan bir yer. Personel harici giremez. İşte burada acil durumlar için silahlar ve zırhlar var. Eğer parkta acil bir durum çıkarsa personeller buraya gelecek. Her neyse şimdi dışarı bir çıkalım şuradan. Uçamıyoruz. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. <laughs> Savaşa soktular, koşturdum. Abi uçabilir misin bir zahmet ha? Şuralarda işte bir otoparkımız var. Şu karavan, şu motor. Şu ikisi de aynı. Bu çift kişilik ama bu da tek kişilik. Ee, şu kırmızı ile sarı araba arasında bir seçim yapıp bana gönderebilirsiniz. Mesela ben sarıyı kendime aldım gördüğünüz gibi. otuz dört K'si. Galatasaray'la doldurma. Çok güzel iki çeşmenin yanından geçiyorsunuz. Şahinland yazısının altından geçiyorsunuz. Ve sizi karşınıza dev bir kafa karşılıyor. Bu kafanın içine ağzından girebiliyorsunuz.
Binelim abi. Ve gidiyoruz. Şurada bir yükseliyoruz. Yükseliyoruz. Bir anda hızlı bir iniş. Ani viraj. Oha abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi, abi gözünü yiyeyim abi. Abi yapma ya. Videoda olmasın ya. Hiç karşılaşmadığım bir sorun. Arada böyle trenler takılma oluyor. Çıkamıyor bir yerlerden falan. Ve güvenli bir şekilde suya iniş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra vagonunuzu kırıyorsunuz. Yanınıza alıp sudan çıkaraktan tekrar sıraya giriyorsunuz. Devamın daha devamı var arkadaşlar yani. O kadar gökdelen diktim bunun yanına. Şirketimizin ana binası. Böyle ayrılık olmaz. Çabuk, çabucak anlatacağım. Şahin Group'un ana binasıdır. Gökdelenin tepesinden aşağı bir çeşme akar. Üst katından yaptığımız televizyonların e, müşteriler tarafından denenmesi için bir oda var. Hemen üst katında da mimarlarımın çalışma yeri var. E, mimarlarım şu bilgisayarlarda araştırma yapıyorlar. Burada birbirlerine sunuyorlar. Sonra geliyorlar bu crafting table'larda işte modelini yapıyorlar ve sunuyorlar. En güzel olan seçilip inşa ediliyor. Şöyle village'lar koymayı düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Her şeyimizi gördünüz. Gizli saklımız yok. Artık bir dahaki bölümlere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölümde